Dünyanın en mikrop adamlarının web sitesi. Mikropadamlar.com com com com.
Sen Alfa Stüdyo sunar.
Merhaba izleyici. Nasılsınız? Öncelikle bu Şakir 2. Bilinen karıştıranlar var. Karıştırman. Ön yargılı olmam. Biyo seyret izleyici. Bir de bazı şom ağzını siktiğimin pezevenkleri bu filmi ben yaptım. Benim akrabam. Yok ben tanıyorum. İzleyici. Bunların alayı gotaya. Bu film iki kişilik dev kadrodan oluşuyor. İzleyici. Yanılma. 3 kişilik la izleyici 3. Ekmek çarpsın iki kişilik la izleyici. Bu filmi aç karnına izleme. Dokanır mohanır.
Ne yani? Millet filmi seyredeceğim diye yemanimi yiyip gelecek canım.
Tabi en sonunda Şakir istediği karıyı aldı. Aha da gördüğünüz gibi sömürüyor. Ne demişler? Birleşmiş dudaklar hava geçmiyor aradan. Sikilmeyecek amcık yoktur. Sen haber ver paradan. İzleyici.
Of.
Of.
Aşkım haberin olsun, bu hikayeyi anlatan gobeli de bir gün sikerim ha.
Ay.
Sus kız, fışkı, içeri geç bakayım.
Ay aman aman. Hangi dağın ardındasın sevdiğim? O yanlıya dönem dönem.
Çık la dışarı şerefsiz.
Anam kankam gelmiş. Şakir kanka hakkında hiç iyi şeyler duymadım. Bataklığa ipotek gelmiş. Bağlamışlar senin kulübeyi. Ana yengem de burada. Gel bir öpüşerek kız.
Eşek benim karıyı bırak la.
İyi her Şakir. Ne kızıyorsun? Yengem dedik ya.
Olur. Her yengem diyenle bizim karı fantazi yapsın o zaman. İyi valla.
Hiç de fena bir fikir değil.
La siktir git manyak.
Siz işinize bakın. Ben biraz balıkları seyredeceğim kanka. La ne güzel de yüzüyorlar. Canını yiyeyim senin.
Eşek Discovery Channel'da eşeklerin belgeseli var bu akşam.
Hangisi la? Şu eşya maymunu siktiği bölüm mü? Şakir sakin ol. Bir kere o bölümde maymun eşya sikiyor. Bırak her yenge. Sen de mi? Zaten eşeklere hep sikici gözüyle bakıyorlar.
Of.
Aha bizim de siktiğimiz oluyor. Dur Şakir ama eşek. Bu belgesel yepyeni.
Yok yani yeni olduğuna inanmıyorsan şuraya domal amına koyayım. Sana bir geçireyim. Kameraları da getirek. Discovery Channel'a gönderek amına yiyeyim. Şakam yok.
Şakir bırak bu götüreyim ayaklarını. Biz eski kankayız. Kanka kankayı siker mi kanka?
Siker.
Yuh yani.
Hem de kanıttırarak siker.
Uy, iyi o zaman. Aa, ben de gidiyorum zaten. Gidiyorum. Kaderim kader olsaydı. Anam anam anam.
En sonunda gitti dürzü. Bari sesi güzel olsa içim yanmayacak lan. <laughs> Şimdi söz Küçük Şakir'de.
<laughs>
Ups, destur.
Aa, anladım. Canım siz de söyleseniz ya biz sikişecek diye. Eşek derik ki anlarız.
Amına koduğum. Bonjour Mr. Şakir, bonjour. Artık biz belediye olarak babanın ağzına sıçmaya geldik. Neden faturalarını ödemiyorsun Şakir?
Anam, adam la.
Sen ne şerefsiz bir adamsın, ne şerefsiz bir adamsın. Belediye senden hiçbir gelir elde etmedi. Biz toplam 15 kişiyiz. Bir el elleş 1000 dolar versek senin karının bir geceliği 15.000 dolara gelir Şakir. İyi düşün.
15 bin mi?
Beni boynuzlu mu sandın la, götüne koydu.
15 bin dolar mı?
Yok, 50 bin.
50 mi?
50. Sevgi, aşk, ehtiras, sadakat. Yani bunların hepsi 15 bin adet Benjamin Franklin için ha?
İyi diyor, hoş diyorsun da Şakir gülüm. Biz o parayla plazma TV alırız. Ankestre buzdolabı alırız. Buz patenine nereye gideriz, kayarız.
Ben sana bir kayarsam plazma TV alırız. Amına koyayım, 2 günden bataklığa da ADSL çekek o zaman. E beni Bill Gates sikti sanki amına yiyeyim. Sen ne bakıyorsun lan yarram?
Of Şakir, koçum adıma Ayten'de bile plazma var.
TL Ayten demek istedin ellam.
Ya Şakir, Ayten çok hanım hanım biridir.
Oo, 40 yıllık Tele Ayten ne zaman hanımefendi oldu?
Şakir, insanları asla tanımadan yargılama.
Bataklıktaki Power'ın selamı var de ona.
Şakir hayatım, Ayten'den bana hiç bahsetmedin.
Bahsetmedim ha? İyi o zaman anlatayım sana.
Kes, duymak istemiyorum seni, hissiz yaratık.
Hatanın büyüğü bende. Hemen bavullarını hazırla çünkü babanın evine götüreceğim seni.
Ha! Koko, Şakir, kaynatan gile mi gidiyor la?
Of of.
Kula ulan Şakir abi. Kaynatana selam söyle.
Ben de eğlenmek istiyorum la be.
Hadi gobeller, house party yapalım haydi.
Çok eğleneceğim.
Kodumun gotleri.
Hangi DJ'yi çağırdınız la?
Bu akşam DJ Kuşko ile birliktesiniz. Götünüze bile secret atan DJ.
Ey yavrum, bataklık hip hop parti.
Of Şakir, sen misin Ayten de gelsin partiye felaket.
Havalar attın, canımı yaktın, kafama taktım, aha bu rapi de sana çaktım. Yeah, peki peki.
Yine olan olmuş ve içten bir sebep yüzünden Şakir'le prenses kavga etmişti. Neticesinde Şakir prensesi babasının evine götürmek üzere yola çıktı. Bu yolculuğa zoraki kankaları ya da kokoları, arkadaşları eşekle katıldı. Aslına bakarsanız Şakir asla kaynatasının evine gitmeye gönüllü değil. Çünkü kaynatası Şakir'in bir şekilde bataklığına gelmiş, bataklığındaki kümesten Şakir'in biricik culuğunu çalmıştı. Şakir gerçekten culuğunu seven bir devdi.
Oh, neden Şakir culuğuna bu kadar çok değer veriyordu?
Vallahi çene.
Bingo izleyici. Şakir abaza kaldığı zamanlarda culuğuyla tatmin oluyordu.
Hayır izleyici, hayır. Aklına geldiği gibi değil. Şakir onunla cinsel değil, zihinsel olarak tatmin oluyordu. Çünkü o culuk Şakir'in tek fantezi kaynağıydı.
Bazı zamanlarda zavallı Culuk jartiyer bile giyerdi.
Siktir et amına koyayım ya. Kapatak şu maç mevzusunu. Kız lavuk ne diyor lan? Cullukla aramda bir şey yok.
Niye yalan söylüyorsun Koko? Zavallı culuğun bir masaya çıkıp oynamadığı kaldıydı.
O hikayeyi anlatan götünden uyduruyor. Adım çıkacağına canın çıksın amına koyayım.